Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu beşiği tamamladım. Bakın şuna bakar mısınız? Çok iyi. Şimdi bunları giyindirelim. Bekleyin. Giydirdiğinizde bu hali alınacak. Sizde de bu oyuncak varsa bu hali alması lazım. Kaskını takayım. Siz ilk defa görmüyorsunuz bunu. Çünkü bir kere ilk aldığım falan zaman videolarını çekmiştim. Bakın şimdi ne olacak. Örümcek adam tak çıkar tak çıkar. Bakın. Çok iyi değil mi? Bir de şöyle bir özelliği var. Evet. Ve şöyle de bir özelliği var. Çık. Gördünüz değil mi? Ve şuraya basınca da oluyor bakın. Aha. Arkadaşlar bir de bunun başka bir özelliği de var. Dur göstereyim. Götümü dönmek istemiyorum arkadaşlar. Yani popomu öğreteyim. Ve bir de şunu şöyle eline takabiliyorsunuz. Şuraya eline şöyle. Bekle. A sıvısı A A A A. Arkadaşlar A'yı buldum. Ve yani bir 5 dakika olacak bir video. Ve bakın şimdi. Durun arkadaşlar, olmadı, pardon. Kızmayın oradan. Ne istiyorsunuzdur? Arkadaşlar bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Bir videoda yanlışlık olmuş. O yüzden merak etmiyorsunuz. Çünkü böyle gençler abone olmayın diye bir şey gelmiş. İşte onu silmek istiyorum. Ama YouTube'dan da öyle şeyler silinmiyor. Ve işte son görünüşü bu oluyor. Tamam. Haha. Bay bay. Görüşürüz.